Beraber canlı yayın sürecinde sizlere destek vermeye devam ediyoruz. Korner atışında YENİKARAMAN SPOR yüksek orta. Müthiş bir kafa ve gol!
Kayra Kayra. Sağdaki Kayra. Değiştiler, mevki değiştiler.
Sağ tarafta şimdi çevrilen top, şut ve gol! Onu karşılayan Burak Burhan ortasını yapıyor. Ceza alanı içerisinde topla bulundu ve penaltı. Ve penaltı. Seyitan düdük çaldı. Egemen YENİKARAMAN SPOR üç sıfır. İhlal var, bayrak kalktı. İhlal var, bayrak kalktı. Ama Mehmet Tekin yardımcı Medine Öztürk'ü yerine geç, ben golü verdim dedi. Kaleye vurdu ama top orada. Kale çizgide paralel devam ediyor. Oyunda kaldı. Dönen top bir kez daha şut mesafesinde. YENİKARAMAN SPOR dördüncü gole çok yakın. Hasan döndü. Şut mesafesinde yatarak müdahale Emir Mu. Sıyrıldı gitti. YENİKARAMAN SPOR içeri giriyor. on sekiz numara Arda son anda yine kaçan bir pozisyon izledik. Bir kez daha içeri gelen top gol pozisyonunda Arda'nın şutu ve gol! Önce kaptan terlisin, ee, seni alalım. Evet Umut, tebrik ederiz.
Teşekkürler hocam.
Zor bir maçtı. Kazanmayı bildiniz. dört golle başladınız sezonun açıkçası ilk maçına diyelim. Neler söyleyeceksin maçla ilgili duygu düşüncelerini merak ediyoruz. Şu anda canlı yayındayız. YENİKARAMAN SPOR dört sıfır galip geldi. Ve sen de bu geminin kaptanı olarak duygularını öğrenelim senden.
İlk önce buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Biz sezona hedef olarak şampiyonayı belirledik. Şampiyonada iyi sonuçlar belirledik. Hedefimize de iyi başladık. dört sıfır güzel bir sonuç, güzel bir oyun oynadık. Rakibimize çok top vermedik. Biz iyi bir takımız. Geçen sene de iyi bir sonuç aldık. Birazcık dağıldık. Eksiklerimiz vardı. Ama bu sezon içinde eksiklerimizi kapatıp güzel bir sezonla yine bitirmeyi hedefliyoruz. Biz takımımıza güveniyoruz yani açıkçası.
Peki kaptan, bundan sonra da bundan sonra da başarılar sizlere, tebrik ederiz.
Hocalarımız güzel. Teşekkürler hocam.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Evet. Hocam sizi alalım yine sol tarafa. Teşekkürler. Sen gidebilirsin. Seni çok tutmayalım. Evet sevgili hocam, geçmiş olsun. Güzel maç, güzel sonuç. Tabii galibiyetler her zaman güzeldi. Neler söyleyeceksiniz? Maçla ilgili duygu düşüncenizi alalım.
Ben öncelikle yayınınız için teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Bu gruptan biz on dört oyuncumuzu Akademi Ligi'ne verdik. Ondan sonra kalan oyuncularımızla devam ediyoruz. Ee, onlar da güzel bir başlangıç yaptılar. Ellerinden geleni yaptılar. Onlara teşekkür ediyorum. İnşallah sağlıklı, sakatsız, kazasız bir lig diliyorum. Mimar Sinan'a da başarılar diliyorum.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Evet değerli spor severler, YENİKARAMAN SPOR dört, Mimar Sinan sıfır.